Merhaba arkadaşlar, Fadime'nin Lezzetleri kanalıma tekrardan hoş geldiniz. Bugün sizlerle salçalı köfte yapacağız arkadaşlar. Bunun tarifini vereceğim size. yedi yüz elli gram kıymam var. Onu koydum kabıma. üç diş sarımsağımı rendeleyeceğim. üç yemek kaşığı galeta unumu koyacağım içine. Baharatlarımı göstereyim size arkadaşlar. bir çay kaşığı kimyon koydum. iki çay kaşığı kırmızı biber koydum. iki çay kaşığı tuz koydum. Bir de iki çay kaşığı köfte baharatı koydum arkadaşlar. Köfte köfte baharatını koymanızı tavsiye ederim. Gerçekten çok güzel lezzet veriyor. Şimdi bunları koyuyorum önce içine. Galeta unumu da koyuyorum arkadaşlar. üç diş biraz da karabiber çekeceğim bu şekilde. Siz iki çay kaşığı pul biber de koyun. Pul biber, ben şimdi çocuklarım fazla acı sevmiyor, sevmiyorlar. O yüzden ben pul biber koymadım. Şimdi bir adet yumurta koyacağım. Arkadaşlar sarımsaklarımı da rendeliyorum içine. Evet arkadaşlar, sarımsaklarımı rendeledim. Bütün malzemelerimi koydum. iki üç yemek kaşığı da sıvı yağ ilave ettim arkadaşlar. Şimdi güzel yoğuracağım. Ellerimi güzel yıkadım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, köftem güzel yoğruldu, görüyorsunuz. Arkadaşlar sarımsak mutlaka koyun. Gerçekten siz bir adet kuru soğanı güzel rendeleyin. Kuru soğan da koyabilirsiniz içine dileyenler. Ben bizimkiler sevmediği için koyamıyorum. Şimdi yoğurabiliriz arkadaşlar. Ama şimdi köftelerimize şekil verebiliriz. Bu şekilde şekil veriyorum. Görüyorsunuz. Ben hepsini dizeceğim. Şimdi bunları ben az bir şey kızartacağım. Dizdikten sonra fazla büyük yapmıyorum arkadaşlar. Bu şekilde yeterli, görüyorsunuz. Hepsini bu şekilde tabağıma dizeceğim. Elimde bu şekilde yapıyorum.
Bu şekilde şekil veriyorum arkadaşlar. Böyle görüyorsunuz. Böyle güzel. Arkadaşlar salçalı köfte biliyorsunuz patatesle daha güzel olur. Ee, biraz patates kızartıyorum içine koymak için. Şu anda bol yağda patates kızartıyorum. Arkadaşlar patateslerimi kızarttım görüyorsunuz. Ee, şimdi de köftelerimi kızartıyorum. Ee, köftelerimi bu şekilde kızartacağım biraz. Şimdi e, yağımı koydum. iki yemek kaşığı sıvı yağ koydum. bir yemek kaşığı salça koydum. Onu kavuracağım. Ee, suyunu koyacağım. Biraz suyunu kaynatacağım. Köftelerimi kızarttım arkadaşlar. Biraz da burada kızarıyor. Ee, şimdi suyumu bir yemek kaşığı salça, iki yemek kaşığı sıvı yağ kavurdum güzel arkadaşlar. Ee, su koydum. Bu yarım, yarım su koydum. Yarıya gelene kadar. Ee, iki çay kaşığı kırmızı boya biber ilave ettim içine. iki çay kaşığı tuz ilave ettim. Arkadaşlar biraz da karabiberimden çekiyorum tekrardan. Dileyenler yine pul biber ilave edebilir. Evet arkadaşlar, salçalı köftemiz servise hazır. Görüyorsunuz gerçekten çok lezzetli görünüyor. Ee, deneyecek herkese şimdiden afiyet olsun. Beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Ee, benden farklı tarifler istemek için yorum bırakmayı da unutmayın. Ee, arkadaşlar beni Instagram hesabımdan da takip edebilirsiniz. Ee, Fadime'nin Lezzetleri Instagram hesabım. Ee, şimdiden deneyecek herkese afiyet olsun.